Oralet mi içiyoruz?
Vahap ustamız. Bize bu işi, bu mesleği öğreten bizim Vahap ustamız.
Öyle mi? Dostlar merhaba. Karavanımızın alt katında arka tekerleğin üstünde bulunan saç gördüğünüz üzere, hatırlarsanız önceki videolarımızdan çürümüştü. Şimdi biz de onun için yeniden geldik. Çizimlerimizi yaptık ve lazerde çok kaliteli şekilde üç milim bir saç bastırıyoruz ve kestiriyoruz. Daha sonra yerine uygulayacağız. Biraz yorulduk ama olacak. Tam sıfıra sıfır yaptığımız için sıkı geçme şeklinde e, zeminine oturuyor. Böylelikle biraz kaba kuvvet kullanarak görmüş olduğunuz alanı yenilemiş olduk.
Gel ustam haberi çek abi. Vallahi. Bu abi, bu araba sahibi karavan yapıyor kendisine ve ailesine.
Evet.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim ustam, bizi bu işe yetiştiren Vahap ustamız. Bize bu işi, bu mesleği öğreten bizim Vahap ustamız.
Öyle mi?
Bize elimizde ekmek yiyorsa şu anda Vahap ustamızın sayesinde yiyoruz.
Es- estağfurullah ya, Allah'ın sayesinde abi ya.
Yok. Vallahi yok.
Ersin kardeşimi en iyi yetişen elemanlardan bir tanesi abi. Ben gurur duyuyorum Ersin'imle. İnan ki iyi bir usta oldu. Bizi de genç hani derler ya, boynu, boynuz kulağı geçer derler ya.
Yok estağfurullah. Yok estağfurullah. O, o iş yanlış bir iş. O iş yanlış.
Ben şu anda, ama bir de şu var, güzel bir atasözü var.
Çıraklık yapılmayan meslek haramdır.
Doğru tabi. Temel temel olacak.
Ersin, Ersin çıraklıktan geldi. O yüzden hakiki, orijinal bir usta. Bir de piyasadaki üç sene, beş sene çalışıp usta olanlardan değil abi ben.
Eyvallah bak biz sizin sayenizde.
Evet. Ben de.
Bak şimdi dediğim Ersin gelem yanında çalışamıyorum, kabul etmiyor abi, ben ne yapayım?
Abi dükkan senin. <laughs> Dükkan senin.
Hastamız iyileşecek mi Ersin Usta?
İyileşir inşallah da nereden geliyor ya? Aynen burada. Tamam. Aynen burada babacığım bak. Gördün?
Doğrudur. Evet.
Şimdi ben bunu bir yapayım. Alttan bir dinleyeyim. Bir de sen havayı doldur bir üstten dinle.
Olur, olur.
Anladın? Mantıklı mı?
Olur, olur. Mantıklı.
Tamam ben şu anahtarlarımı getireyim, bunu sökeyim, bunun lastiklerini, rekorunu değiştireyim komple. Seni yolcu edeyim inşallah. Bir altına da orada gelmişken bir bakayım.
Tamam, teşekkür ederiz. Tabii.
Bir altımızın herhangi bir var mı?
Dostlar, Ersin Ustamız arabamızın imdat frenini ve arka tarafta hava dağıtım merkezindeki sorunu çözdü. Artık o üst taraftaki dökülen bölümü kapatabileceğiz. Böylelikle e, arka tarafta o çürüyen havuz olan bölümü hazırlığını yapmıştık hatırlarsanız. Onları oraya uygulayabileceğiz. Ersin Usta'ya buradan çok teşekkür ediyoruz. Mihrimah Hanım, kış moduna girmişsiniz.
Efendim. Evet.
Bugün okul yok.
Evet.
Benimle beraber sanayiye geldiniz değil mi? Ne yapacağız bugün?
Bugün otobüsümüzün arka kısmındaki e, metallerimizi yaptırıyoruz.
Evet, değil mi? Profilleri alacağız. Profilleri burada kestireceğiz. Ve sonra götürüp yerlerine
Takacağız.
evet takacağız, uygulayacağız. Biraz havalar da soğudu artık. Bakın sanayide de artık dışarıda küçük sobalar yakmalar başlamış. Evet, bilgisayarımıza çizimlerimizi çıkarttık, sayılarımızı belirledik. Şimdi ustalarımız burada kesimlerimizi yapacaklar.
Oralet mi içiyoruz? Oralet mi ısmarladılar? Hadi afiyet olsun. Bugün hava sert ve soğuk. Onun için çok oynayamayacağız değil mi?
Evet.
Hadi evimize gidelim. Ve inşaata kaldığımız yerden devam edelim.